Azerbaycan'da evlenecek harici vatandaşlar için gerekli belgeler. Türkiye'den geldim. Azerbaycanlı hayat yoldaşım olacak inşallah, biliyorsunuz. Evlenmeniz için gerekli belgeleri saymak istiyorum. Azerbaycan'da bu işlerin hepsinin bir çatı altında toplandığını bilmenizi istiyorum. Asan Hizmet'te tüm işlemlerinizi halledebilirsiniz. Biz ilk önce işlemlere Türkiye'den belgeleri toplamakla başladık. Türkiye'deki nüfus müdürlüklerinden gerekli olan belgeleri alıp apostilletiyorsunuz. Gerekli olan belgelerden birisi doğum kayıt örneği, diğer belge ise evlenme ehliyet belgesi. Bu iki belgeyi alıp apostilletmeniz çok önemli. Bu iki belge yeterli Türkiye'den buraya getirmeniz için. Azerbaycan'a geldiğimizde önce Asan Hizmet'ten kanlarımızı verdik. yirmi gün sonra sonuçlarımızı aldık. Zaten orada bizi yönlendiriyorlar arkadaşlar. Bu arada çok büyük bir avantajımız var. Ee, Türkiye'deki T C kimlik numaramın sabit olduğu kimlik kartım Azerbaycan'da geçerliymiş. T C kimlik numaramla Azerbaycan'da birçok işlemimi halledebiliyormuşum. Bence bu çok pozitif bir olay. Bahsettiğim bu doğum kayıt örneğini ve, e, evlenme ehliyet belgesini Türkçeden Azerbaycan'a tercüme ettiriyorum. Bunu da Asan Hizmet'in içinde yapabiliyorum. on altı manat kadar ücreti var her bir belgenin. Ertesi gün belgelerimi alıyorum. Başvuruya gidiyorum. Benim burada ikamet ettiğime dair olan bu beyanım lazım. T C kimlik numaramın olduğu kimlik kartım, hayat yoldaşımın şahsiyet vesikası, evlenme ehliyet belgemin tercümesi, doğum kayıt örneğimin tercümesi, bir de sağlık raporlarımız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Süreç bu şekilde işliyor ve bence Azerbaycan bunu bu konuda kolaylaştırmış. Bir ay sonrasında da gün alacağız inşallah. Umarım isteyen herkese, soran herkese yardımcı olabilmişimdir. Yine aşağıda yorumlarınızı yazarsanız cevap vermek için uğraşırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.